Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizlere dua etmeyi bahşeden, dualarımıza icabet eden Allah'a hamdü senalar olsun. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme binlerce kez salatu selamlar olsun. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimizi dinin üzere sabit eyle. Ey yüceler yücesi, ey her derde deva, ilahi, ya Mevlam, bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını esirgeme. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle tezyin eyle. İbadetinle bütün azalarımızı güzelleştir. Takva ile keramete kavuştur. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan eyleme. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateş azabından koruyuver. Allah'ım, zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve kafir kavme karşı bizlere yardım eyle. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında senden af ve afiyet istiyorum. Rabbimiz, bizi yalnız başımıza bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Allah'ım, bugün de bana zeka ve uyanıklık, ibadet ve itaatten gafil olmama hali ver. Beni cahillik ve batıl işlerden uzaklaştırıver. Bugün de indirdiğin her hayırdan bana da bir nasip ayır. Cömertliğin hakkına ey cömertlerin en cömerti, bunları senden istiyoruz. Ey Rabbimiz, bizi açık ve gizli bütün günahlardan koru. Allah'ım, ürpermeyen kalpten ve doymayan nefisten sana sığınırım. Allah'ım, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, düşkün hale gelip ihtiyarlamaktan sana sığınırım. Allah'ım, bize dini, dünyevi musibetler verme. Bize acımayanları başımıza musallat etme. Allah'ım, bize öyle bir iman ve yakin ver ki sonu küfür olmasın. Allah'ım, denizlerin arasını ayırdığın gibi bizi cehennem azabından koruyuver. Allah'ım, bizi dostlarınla dost, düşmanlarınla düşman olanlardan eyle. Rabbimiz, fayda vermeyen ilimden, kabul edilmeyen amel ve duadan sana sığınırım.
Allah'ım, senden bilip bilmediğim her hayır ister, her şerden yine sana sığınırım. Allah'ım, bizi dünya zilletinden ve ahiret azabından muhafaza buyur. Allah'ım, günahımızı affeyle ve rızkımıza bereket ihsan eyle. Rabbimiz, kötü huy, kötü iş, kötü arzu ve kötü hastalıklardan sana sığınırız. Allah'ım, yaptığımız ve yapmadığımız şeylerin şerrinden yine sana sığınırız. Allah'ım, ölüm anındaki sıkıntılara karşı bizlere yardım eylemeni istiyoruz. Rabbimiz, bizi çok şükreden ve çok sabreden kullarından eyle. Rabbimiz, bizi çok zikreden, çok şükreden ve emrine uyan kullarından eyle. Rabbimiz, ilmimizi arttırıver. Allah'ım, kulak, göz, dil, kalp ve şehvetin şerrinden sana sığınırız. Allah'ım, nankörlükten ve kabir azabından sana sığınırız. Rabbimiz, bizlere hidayet, takva, tok gözlülük ve zenginlik nasip eyle. Allah'ım, bizlere sıhhat, iffet, güzel ahlak ver ve kaderine rıza göstermemizi nasip eyle. Allah'ım, azabından rızana, cezandan affına, gazabından rahmetine sığınıyoruz. Allah'ım, her zorluğu bizlere kolaylaştırıver. Dünya ve ahirette afiyet ihsan eyle. Allah'ım, kalbimizi ve amellerimizi riyadan, dillerimizi yalandan, gözümüzü hıyanetten koruyuver. Allah'ım, bizi ilimle zengin eyle, hilmle süsle, takva ile şereflendiriver. Allah'ım, iyiliğimizi gizleyen, kötülüğümüzü yayan hilekar dostlardan sana sığınırız. Allah'ım, fakirlikte de zenginlikte de iktisatlı olmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım, borç altında ezilmekten ve düşmanın galebesinden sana sığınırız. Rabbimiz, ölüm anında şeytanın galebesinden sana sığınırız. Allah'ım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırız. Allah'ım, bize öyle bir şifa ver ki geride hiçbir hastalık kalmasın. Allah'ım, cenneti elde edip cehennemden kurtulmayı senden istiyoruz. Ne olur nasip eyle.
Allah'ım, sana dua edilince kabul ettiğin, bir şey istenince verdiğin, musibet ve sıkıntıların kalkması istenince kaldırdığın ismin hürmetine senden istiyoruz. Ya Rabbi, ölümü bize kolaylaştırıver. Rabbimiz, ey yüceler yücesi Rabbimiz, muhakkak ki biz kendimize çok zulmettik, çok günah işledik. Günahları ise ancak sen affı mağfiret edersin. Hakkıyla gafur ve rahim olan ancak sensin. Bizi kendi indinden bir fazl-ı keremle affı mağfiret eyle ve bize lütfu ihsanınla merhamet buyur Allah'ım. Bizim istihkakımız olmayarak mahza fazl-ı kereminle cehennemden halas edip kurtarıp cennet ve cemaline kavuşturduğun bahtiyar kullarından eyle. Ya Rabbi, sensin ilah, senden başka ilah yoktur. Sübhansın, bütün noksanlıklardan münezzehsin, yücesin. Doğrusu biz kendimize zulmettik, yazık ettik, affını bekliyoruz Rabbimiz. Allah'ım, kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan muhakkak ki ziyana uğrayanlardan oluruz. Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını bize mübarek kıl ve bizleri hayırlısıyla Ramazan'a kavuşturuver. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve dualarımıza icabet edensin. Amin, amin, amin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.